Herkese merhabalar M G Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere mükemmel konumuyla, geniş bahçesiyle, tamamıyla efendim içten dışa kadar sıfırlanmış, tertemiz, ailecek severek oturabileceğiniz, şöyle görmüş olduğunuz gibi pazar yerinin dibinde, Akbük semt pazarının dibinde, denize iki yüz elli metre mesafede bitişik nizam efendim müstakil tadında villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Tek, tek yetkiliyiz, onu baştan söyleyeyim. Şöyle mükemmel zeytin ağaçlarım, begonviller bizi girişte karşılıyor. Şurada efendim geniş araç koyabileceğiniz mükemmel bir kendinize ait otopark alanım var. Aynı zamanda begonvillerle, çiçeklerle bezenmiş. Burada da aracınızı kolaylıkla yıkayabileceğiniz efendim lavabomuz var dışarıda durduğunuz zaman. Burada yine aynı şekilde Japon lalesi, küçük bir bahçe, limonu vesairesi çiçeklerle donatılmış. Ön veranda alanımız gayet geniş. U şeklinde gidiyor. Ön veranda alanımızın tanıtımını da yapacağım. Şöyle park alanımızı görmeniz açısından tekrardan gayet geniş, hemen hemen on yedi on sekiz metrekarelik güzel bir park alanı mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi sardunyalarımız, efendime söyleyeyim şöyle limonlarımız, çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. Yetişkin hepsi, hepsinin yetişkin olmasının avantajı da çok güzel. Zeytinlerimiz gerçekten efendim böyle güzel bir zeytin. Bakın dalında Ekim ayında toplanacak. Şurada efendim görmüş olduğunuz gibi de bir depo alanımız var. Kullanmadığınız malzemeleri koyabilirsiniz. Evimiz A'dan Z'ye tertemiz, mükemmel, bakımlı bir ev. M G Emlak güvencesiyle sizlerle efendim sekiz milyon sekiz yüz bin T L'den satıştadır. Pazarlık payımız az da olsa mevcuttur. Ön veranda alanım gerçekten geniş. Şöyle buyurun bakın. Mutfak alanları var. Barbekü alanım burada. Hemen şöyle göstereyim. Şurada güzel bir barbekü alanımız var. Orada bir mutfağım var. Sadece mangal için. Devam edelim. Ev detaylı düşünüldü. Her şey özene bezene yapıldı. Ee, ev sahibim bu evi kendi zevkine göre yaptığı için diğer evlerle kıyaslamayınız. Fiyatımız da sekiz milyon sekiz yüz bin T L'den M G Emlak güvencesiyle sizlerle. Panjurlarından tutun, sinekliklerinden, pimapenlerinden her şeyle evimiz kısmı eşyalı veriyoruz bu arada. Beyaz eşyalarımız kalacak ve birkaç efendime söyleyeyim e, klimadır vesairedir. Bu tarz eşyalarımız kalacak. Geri kalan özel eşyalarını ev sahibim alacak. Devam ediyoruz. Şimdi girişte çift girişimiz var bu arada. Hatta üç girişimiz var. Biri buradan, biri buradan efendim ve biri de soldan ana kapı olmak üzere üç tane de eve girişim var. Her yerden esiyor. Klimaya ihtiyaç dahi duymazsınız. Şurada efendim görmüş olduğunuz salon alanım. Şöyle mutfağımıza geçelim. Mutfağım A'dan Z'ye yenilenmiş. Hanımlar ekran başına, gerçekten tertemiz bir mutfak. Alaçatı konsepti. Benim en sevdiğim renklerden biri bu arada. Aqua, şöyle granit efendim tezgah da çok güzel.
Şimdi bu evlerin yaşı var. Bilenler bilir Akbük'te. Fakat bu ev komple efendim soyuldu. Kolon güçlendirmesi, elektrik, su tesisatı dahil olmak üzere A'dan Z'ye yenilendi. Yani sıfır bir ev alıyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Tertemiz. Görmüş olduğunuz gibi mutfağından belli. Yani bir evde en çok tabii ki de kullanılan alanlar yazlık bakımından efendim mutfak ve oturma yerleri ve banyolar. Bunlara özen gösteriyoruz. Şöyle geniş mi geniş bir salon mutfağımızdan başladık. Sol tarafta efendim şöyle asıl ana giriş kapımız burada. Şurada hemen bir portmanton mevcut. Burası efendim şöyle yatay bir kapı. Şöyle sürgülü kapı şeklinde. Burada ev sahibim hemen çamaşır makinesini buraya koymuş. Burada hemen küçük bir el yıkama yemek öncesi lavabom var. Şurada bir tuvaletim var. Aynı zamanda da efendim şöyle burada hani olur ya denizde gittiniz geldiniz hemen şurada duşunuzu alıp e, hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Burada da bir küçük havalandırma pencerem var. Pencerelerin önemini biliyorsunuz. Banyolar özelinde özellikle rutubet ve nem yapmaması açısından banyolardaki pencere çok önemli. Aynı zamanda bu evin en güzel özelliği şöyle iç tarafta ahşap efendim merdivenlerden çıkıyoruz. Şöyle tutunak profilden demirim de mevcut. Ee, yaşlı misafirlerimiz efendim hiç zorlanmadan çıkabilirler. Aynı zamanda geniş aileler için çok güzel uygun bir e, villa. Şimdi burada da efendim el yıkama tuvalet burada. İkinci kattayız şu an. Görmüş olduğunuz gibi de A'dan Z'ye yenilenmiş banyomuz da arka tarafa düşüyor. Şöyle onu da gösterelim. Havalandırma pencerem de mevcut. Konum olarak mükemmel bir konum. Avantajlı bir konum. Şöyle küçük bir hol alanım var efendim. Onu da gösterelim. Evet, şimdi genç odası diye tabir ettiğimiz efendim diğer odamızdan başladık. İki tane tekli görmüş olduğunuz gibi yatağım mevcut. Odanın efendim metrekaresi hemen hemen on beş on altı metrekareye tekabül ediyor. Gayet de geniş. Görmüş olduğunuz gibi iki tekli yatağın arasındaki mesafe gardırop var. Onun yanında sandalye var. Yerde de bir elektrikli süpürgemiz var. Ona istinaden gerçekten geniş. Burada bir komodinim var. Tabii ki de siz evi aldıktan sonra dizaynını kendiniz yapabilirsiniz. Bu ahşap yataklarımız kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ahşap severler için de efendim bence gayet güzel, bakın. Vernikli falan. Tertemiz ahşap. Yani yazlıkta biraz ahşap olmalı. Biraz e, doğal taş olmalı. Ben o şekilde e, daha çok seviyorum. Urla'daki gibi vesaire, Çeşme'deki gibi, Alaçatı gibi. Bu da ebeveyn yatak odamız efendim. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş ve ferah. Tavan yüksekliği. Şurada boydan bir gardırobumuz var. Gayet kullanışlı. Klimalarımız yine mevcut. Efendim görmüş olduğunuz gibi tertemiz yapılı. Devam edelim. Burada sinekliğimize kadar mevcut. E, panjurlarım otomatik değil. Sadece tek dezavantajı o diyebilirim. Otomatik de yapılabilirmiş. Görmüş olduğunuz burada ebeveyn yatak odamızdan çıkan şöyle L şeklinde güzel bir balkon alanı mevcut. Begonvil ağaçlarına, pazar yerine e, az da ucundan olsa buradan da denizi görüyor. Daha ikinci kattan bile denizi gören bir evim. Köşe başı konum. E, pazar yerinin dibi. Denize iki yüz elli metre mesafe. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Hem bahçeyle uğraşmak isteyen misafirlerimiz hem de efendim deniz seven misafirlerimiz, aynı zamanda kalabalık ve geniş aileler burayı rahatlıkla tercih edip rahatlıkla kalan ömürlerini efendim keyfini sürebilirler diyorum. Devam edelim. Şimdi efendim bu ikinci katımız, iki yatak odamız burada. Asıl beni benden alan yer teras. Teras alanımız gerçekten mükemmel bir terasımız ve e, ailecek yaşanabilecek bir alan var. Diyelim ki efendim çocuğunuz geldi. İki tane de efendim Allah bağışlasın onun da çocuğu var. Anne baba burada kalabilir. Bir çocuk oraya, bir çocuk buraya bırakılabilir. Burada aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi mini buzdolabı. Şurada bir televizyon alanım. Yukarıda istifleme köşem. Burada aynı zamanda bir portmantom. Devam edelim. Burada da efendim bir banyom var. Yani geniş aileler aslında burada rahatlıkla yaşayabilir. Atıyorum çoluğunuz, çocuğunuz ya da herhangi misafiriniz, torunlarınız geldiği zaman şu görmüş olduğunuz alanda bakın A'dan Z'ye yalıtımı yapılmış tertemiz mükemmel alanda misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Devam edelim. Asıl en güzel yer bence burası. Bakın her yerde, yani totalde burada üç tane hemen hemen mutfağım var efendim. Bir tanesi altta girişteydi. Barbekünün yanında bir mutfağım vardı. Şimdi bu da terastaki mutfağım. Yani bu evin her yerinde efendim mangalınızı, ailecek efendim muhabbetinizi, sohbetinizi yapabilirsiniz. Burada şöyle bir oturma grubumuz var. Şöyle evimize üstten bakalım. Yetişkin limon ağacım, zeytin ağacım, her şeyle efendim evimiz sizlerle. Böyle de şu tellerin oradan arasından güzel de bir deniz manzarası var. iki yüz elli metre mesafesi var efendim denize. Gayet de şık ve güzel bir ev, bakımlı bir ev. Ulaşım sorunu yok. Yarın mesela salı efendim, bugünden pazarcılar geliyor. Hemen salı günleri pazarınız efendim şurada. Hemen gidiyorsunuz, alıyorsunuz, evinize geliyorsunuz. Aynı zamanda zincir marketlere, fırın vesaire ulaşımı çok rahat ve kolay. Jandarma hemen yakınınızda ki burada öyle bir ekstra e, güvenlik sorunu yok. E, minibüs durağı hemen dibinizde. Minibüsle efendim Söke, Didim, Milas, e, dilediğiniz gibi istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Aracınız olmasa dahi. Atıyorum efendim misafiriniz gelecek. Keza aynı şekilde. Direkt nereden gelirlerse gelsinler Akbük minibüsüne bindikleri an şurada iniyorlar, evinize direkt geliyor. Ulaşım sorunu sıfır. Araç kullanmak zorunda değilsiniz burada. Bu evi alan araç kullanmaz, öyle söyleyeyim efendim. Belki sadece Marketlere giderken ya da sağlık ocağına Allah korusun o tarz yerlere giderken araç kullanılır. Geri kalan hiçbir şekilde araç kullanmazsınız. Buradan dümdüz iniyorsunuz efendim. iki yüz iki yüz elli metre sonra denizdesiniz. Efendim sağa dönerseniz kordona, sola dönerseniz de soğuk su bölgesine gidiyorsunuz. Terasımın da oturma alanı bu şekilde. Evim sitenin en güzel evlerinden biri. Bence en güzeli de olabilir. Köşe başı. Kendine ait efendim müstakil otoparklı. Geniş bahçeli ve A'dan Z'ye yapılı ve her katta mutfağımız var. Bu da çok önemli bir detay benim için. Burada da mutfak vardı. Aşağıda barbekü alanımda da mutfağım var. Ee, yapılı, tertemiz, akması kokması olmayan mükemmel bir villa efendim. Sizlerle M G Emlak güvencesiyle sekiz milyon sekiz yüz bin T L'den az da olsa ufak bir pazarlık payımız var. üç artı bir triplex geniş bahçeli otoparklı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.